Evden dışarı çıkma.
Ya ne demek evden dışarı çıkma ya? Biz nereden gideceğiz? Ümraniye'de mi kalacağız? Ay, vurdu arabaya vurdu.
Tamam. Dur bakayım bir dakika dur. Komutanım.
Buyurun.
Ya ben şimdi eşim evim karşıda. Çocuklarım arabada. Nereye gidebilirim?
Başka yerden, şuradan dönüyorsunuz.
Ne yapabiliriz? Evet.
Diğer taraftan geçebilirsiniz.
Diğer köprü açık mı?
Bildiğim kadarıyla evet.
Orada ihtilal yok mu? Ya bu nevi bir ihtilal midir? Ya merakımdan soruyorum.
Evet. Öyledir.
Hiçbir kanalda bir şey yokmuş.
Çıkar birazdan.
<laughs> Şaka gibi ya.
Evet, şaka yapıyoruz, evet.
Şimdi kamera çıkarsa diye komutanım.
Güzel bir şaka yapıyoruz, merak etmeyin. Hadi Allah'a emanet olun.
İnşallah iyi olur.
Sizi bir şekilde geçeceksiniz, merak etmeyin. Biz kimseyi mağdur etmeyeceğiz. Ama şu an burada kritik bir durum var.
Tamam komutanım.
Biz sizi sizin için geçirmiyoruz burada.
Ha yok, ihtilal falan yok değil mi?
İhtilal var, evet. Yurtta sulh parolasıyla sıkı yönetim ilan edildi efendim. Birazdan TRT kanallarında çıkmaya başlar. Bu kadar askerin, polisin, vatandaşın kanı akıyor.
Bak ona katılıyorum bak.
Arkadaşlar böyle hasta gibi oturuyorlar. Gereğini artık yapmamız gerekiyordu. Sizler için yaptık.
Allah razı olsun.
Helal olsun.
Tamam.
Allah razı olsun. Bir de eşime kavuşursam çocuklarımla beraber.
İnşallah herkes her şeyine kavuşacak.
İkinci köprü kesin açık mıdır komutanım? Bilgi var mı?
Emin değilim ama mağdur olmayacağınıza emin olun.
Tamam.
Tamam, yani şu anda orayla irtibatım yok, bilmiyorum.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Ya biz sektör görevimiz var, sadece onu biliyoruz.
Tamam. Sağ ol. Hayırlı görevler.
Hadi, hadi Allah'a emanet.